Tarkan'ın Türkiye'de megastarı ama benim setime geldiği zaman sorgu sual yapmaz. Hani burada Tarkan'a acaba bir şey mi var yani?
Yo, oradaki ama yüzünden galiba öyle gözüküyor.
Evet.
Bu aslında Tarkan'ın ne kadar profesyonel olduğunu anlatan bir şey.
Evet ama bundan alınanlar olmuş.
Yani kim alınmış?
Tarkan hayranları alınmış. Şimdi onlara bağlanıyoruz telefonda. Buyurun. Buyurun. Buyurun orada da evet. Dur, dur, yine mi bunlar? Siz Tarkan hayranı olamazsınız. Siz Tarkan hayranı olamazsınız. Olamazsınız. Israr etmeyin.
Nasıl?
Sinirlenme. Sinirlenme. Siz Tarkan hayranı olamazsınız. Tarkan'ın sizin gibi hayranı olamaz. Sesi duyulmuyor. Ne diyor?
Sen bak Okan Bey.
Ne? Ne var?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Siz niye alınıyorsunuz bu lafı?
İyi akşamlar. Şimdi bak adam üstüme gelme. Gergin olma.
Bu yanınızdaki pek iyi görünmüyor.
Hangi yanımdaki? Şimdi ben Macit olduğum kadar
Evet. Ne kadar?
şu kadar.
Hayır ne?
Okan Bey, ben Macit olduğum kadar kuzenim de Kerim'dir.
Macit olduğun kadar. Kerim'dir ama gitmiş. Kerim'in pek...
O gider gelir.
Kerim Allah Kerim yani.
Onu karıştırma. Onu karıştırma.
Efendim?
O gider gelir. Karım Kayran.
Kim? Kim?
Karım Kayran.
Kayran?
Bir de Özgecan.
Ya. <laughs>
Bana niye öyle yapıyorsun? Anan bu ismi koymuş. Şimdi Okan Bayülgen bu Metin Oralet.
Öyle demeyelim.
Ben kes konuşma.
Öyle demeyelim.
Ne yapıyor? Yanlış konuşuyor.
Öyle demeyelim. Bu doğru bir şekilde benim konuğumla böyle dalga geçemezsin oralet moralet.
Yanlış, yanlış konuşuyor. Gidin. Ben niye dalga geçeyim? Adamın soyadı Oralet. Biz bunun köküne kadar araştırdık. Köküne.
Ne araştırdınız?
Köküne kadar araştırdık. Bunun soyadı Oralet. Bunu karıştırmayalım. Bunun Metin. Gülme.
Peki siz niye?
Gülme.
Dur be. Doğru konuş. Canlı yayındasın.
Ya biz kayıtta mıyız dedik.
Sinirlenme.
Biz kayıtta mıyız dedik.
Çok güzel.
Kayıtta mıyız dedik.
O yanındaki Allah Kerim de gidiyor ama seni tutuyor.
Kerim tutar ve bırakmaz.
Tamam, sakin olun. Evet.
Bu Metin demiş ki, bak kodumu ikisine birden vururum. Kafa kafaya verirler. Şimdi bu Metin demiş ki, bu demiş, Tarkan demiş.
Biraz ses, ses.
Sete geldiğinde demiş, sorgu sual olmaz demiş de, sessiz olur demiş de konuşmaz demiş. Bak, yapma.
Yapma.
Lan şimdi bak bir soru soracağım.
Ulan denmez. Canlı yayındasın.
Ya ben kayıt mı dedim? Kayıtta mıyız dedim sana diye.
Sakin ol.
Ben canlı yayında değiliz mi dedim.
Bak diyor ki senin <laughs>
Ben...
hakkında diyor ki yaklaşınca kameraya Kadir İnanır'a benziyor diyor Metin Arolat.
He.
Acaba Kadir İnanır'a da mı laf söylüyor şimdi?
Allah benzetmesin, bırak.
Olmaz. Kadir abiye laf yok.
Ha ha, o ne?
Öyle Tarkan hayranıyım Kadir filan yok.
Bak benim Tarkan hayranlarında birinciliğim var.
O da senin bir tanendir.
Şimdi
Nerede?
Tarkan hayranlarında birinciliğim var diyorum.
Tamam otur otur.
Sen bunu niye?
Otur. Otur. Evet sonra devam.
Şerefsizim, burada çok yorulduk. Bak.
<laughs>
Şimdi diyor ki sessiz sedasız oturur diyor klip çekiminde.
Evet.
Konuşmaz diyor. Lan
Lan deme.
demedim. Varsayalım. Bu adam şarkıcı değil mi?
Evet.
Evet. Bu adamın konuşmaması mantıklı mı? En azından bir
Yapmasın.
yapma sen diye bir sendika var.
<laughs>
Böyle kötü hareketlerde bunlarla oraya götürüyoruz. Yapma sen. Ona götürdük, o sendikada psikolog tutanlar mı?
Asena güldü. Asena başından beri ilk defa buna güldü. Evet.
Şimdi şunu soracağım ben bu adama.
Hayır, hayır. Hayır.
Ben şunu soracağım, bir dakika.
Yapma. Yapma.
Kavgaya hazırlanırken ben böyle olurum.
Yapma.
Şimdi sen adam.
Ha.
Bu adam imkanı var mı yani konuşmamasının? Bu şarkı bile söylemiyor mu?
Ya Allah Allah.
Metin. Ya bir konuştur bakayım oraletle sen beni.
Ne oldu? Arkadaşlar zor durumdalardı mı? Öyle yazıyorlar.
Yo. Kapıcının ismi İmdat'ı çağırıyoruz.
Buyurun Metin Bey. Buyurun. Yapma. Yapma. Tamam defolun. Defolun.
Bir dakika, bir dakika. Vallahi bir dakika. Bir dakika. Bir konuşalım ne olur. Alttan alıyorum.
<laughs> Peki buyurun.
Ne olur. E konuşsana!
Ya, tamam defolun.
Bir dakika, Allah aşkına bir dakika.
Defolun kes. Tamam kes. Kes.